Herkese merhabalar. Ara tatilimiz başladı ve sizlerle birlikte mükemmel bir şekilde dinleneceğimiz, eğleneceğimiz, gezeceğimiz ama bu esnada da öğreneceğimiz bir haftalık, hatta dokuz günlük diyebiliriz. Güzel bir ara tatil başladı. Bu ara tatilde şimdi mutlaka ilk başta yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Dinlenmek. Ama dinlenirken sadece dinlen dinlen yat yaparsan ne olur arkadaşlar? Eylül'de, Ekim'de, Kasım'ın ilk yarısında öğrendiğimiz bilgiler püf, beynimizden uçup gider. O yüzden mutlaka ara tatilde sizlerle beraber üçüncü sınıf kanalımızda mükemmel bir şekilde canlı etkinlikler yapacağız. Ama sizlerin yorumlarına bir bakalım. Yeşim Kekik demiş ki, ara tatilde ders çalışacağım. Tebrikler Yeşim. Ve hangi derse çalışmam gerektiğini bilmiyorum. Bunu sizlere canlı etkinliklerimizde harika bir şekilde ayarlayacağız. Sizlerin kanalımıza abone olması ve bildirimleri açması yeterli. Tülay Bozok demiş ki, ara tatilde video atacak mısınız? Nasıl bir program olacak? Harika bir program olacak. Az önce söylediğimiz gibi canlı ara tatile özel Zoru Bankası'ndan ödevlerin olduğu harika bir çalışma olacak. Ama en çok yapacağımız şey tabii ki de dinlenmek. Efsane geri döndü, güzel bir isim. Bizlere ders çalışma programı hazırlar mısınız ara tatilde? Tabii ki de hazırlayacağız arkadaşlar. Hem Türkçe'de, hem matematikte, hem fende, hem hayat bilgisi, hem İngilizce'de sizleri yormayacak. En önde tabii ki tatilin olduğu, dinlenmenin olduğu harika bir program hazırladık. Canlı, ara tatil özel etkinlik çalışmalarımızla her ders özel süper videolar sizleri bekliyor. Tabii sizler bu esnada öğretmenlerinizin verdiği ödevlerinizi tamamlamalısınız. Hangi konuda eksik olduğunuzu da zaten bu canlı etkinlik çalışmalarında göreceksiniz. Bizler sizler için programı belirledik. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup bildirimleri açmak. Zaten üçüncü sınıf kanalımızdan sizlere dersimiz başladı, canlı etkinliğimiz başladı, tekrarımız başladı şeklinde bildirimler gelecek. Yapmanız gereken sadece programı belirlemek için, takip etmek için kanalımıza abone olmak. Bir de diğer önemli bir şey var ki o da kitap okumak arkadaşlar. Bizler öğrencilerimize her zaman hangi sınıfta olursa olsun, ister üçüncü sınıfta olsun, ister dörtte, ister beşte, ister altı, ister yedi, ister on ikinci sınıf olsun, bütün öğrencilerimize en çok tavsiye ettiğimiz şey kitap okumak. Neden? Çünkü kitap okuduğumuzda sadece Türkçe dersindeki başarımız artmıyor. Kelime dağarcığımız, sözcük dağarcığımız, konuşma yeteneğimiz artmıyor. Aynı zamanda hayal gücümüz gelişiyor arkadaşlar. Kitap okuyan öğrenciler diğer öğrencilere göre, yani sadece video izleyen işte Fortnite'dır, Brawl Stars'tır, Minecraft'tır, YouTube'dur, Instagram'dır, WhatsApp'tır, neyse bilmiyorum adını. Bunları izleyen öğrencilere göre, bunları takip eden öğrencilere göre çok daha başarılı oluyor. Çok daha güzel hayal kurabiliyor. Neden? Çünkü kitap okurken oradaki karakterleri, isimleri, işte evleri, arabaları zihninde canlandırabiliyor. Hayal gücü gelişiyor. O yüzden kitap okumayı sizlere tavsiye ediyoruz. Bir de arkadaşlar bu ara tatilde genel tekrarlar yapacağız. Bunun için sizlere üçüncü sınıf Zoru Bankası'ndan çok tatlı, çok mintoş ödevler vereceğiz. Bu ödevler Türkçe, matematik, fen, hayat bilgisi, İngilizce'de tamamen soru çözümleri hazırlanmış olan, uzman öğretmenler tarafından detaylı bir şekilde sizlere izah edilmiş olan ödevler olacak. Yani siz diyelim ki doğal sayıları biz Eylül ayında öğrenmiştik. Bunu tekrar ediyorsunuz. Tekrar ederken takıldığınız soru olursa karekod okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden detaylı bir şekilde dinleyip aynı zamanda özel ders kanalında tekrar etmiş oluyorsunuz. Bizler de zaten bunlarla alakalı etkinlik çalışmaları yaparak sizleri ara tatilde hiçbir şekilde eksik bırakmak istemiyoruz. Ve ara tatil bittikten sonra yeni döneme başlarken, yani ara tatil sonrası döneme başlarken güçlü bir şekilde başlamanızı istiyoruz.
Üçüncü sınıf tüm dersler Zoru Bankamızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsiniz. Zoru Bankası'nı mutlaka arkadaşlar çözmenizi tavsiye ederiz. Bu çok güzel bir tekrar sağlayacak. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ara tatilinizi nasıl değerlendireceğinizi yazın. Şimdiden iyi tatiller, iyi dinlenmeler.